Şey gibi mücadele. Dur yapayım arkaya geçeyim.
Yok yok, tamam, yaptım. Hepinize merhaba M2 Family, ben Muhammed.
Ben de Musa.
M2 Family duyduğumuza göre okullarınız açılmış. Çok stresliymişsiniz. Bize Instagram'dan mesaj atıyorsunuz. Abi rahatlatıcı video, abi rahatlatıcı video. Ama tabii ki de nerede? Bu videolara az like atarsanız biraz zor görürsünüz.
He?
Beyefendi, hanımefendi.
He?
Zor görürsünüz. Ha o yüzden bakın kış var, okullar açıldı. Hani bu seriye daha çok ihtiyacınız olacak. Aşağıdan bu videoya 50 bin like atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ve bizi buradan çıkan Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Aynen öyle. O halde video geçelim.
Hep gidelim.
Hop video. Oo, arkaya da yaslanalım. Keyfimize de bakalım, böyle güzel güzel rahatlayalım. Oo, ne güzel kesiliyor öyle.
Güzeldi lan bu.
İçinde ne çıkartıyor ya öyle? Oo, et kesimimi severim. Bu arada babamızın da kasap dükkanı var. Babama buradan selamlar. Baba tamam baba, aşağı açıklama kısmına adresini bıraktık, dükkanın adresini.
Aynen.
Aynen tamam baba. Aşağıdan açıklama kısmında babamın kasabının adresini bulabilirsiniz.
Evet.
Biz de arada orada takılıyoruz. Biz de gelip orada fotoğraf çekilebilirsiniz. Bizle birlikte video da çekebilirsiniz. Bu arada oraya gelmişken eliniz boş gitmeyin.
Aynen.
Oradan bir iki bir şey alın da adam mutlu olsun be. Bu arada baba hadi yine iyisin ha. Reklamını yaptık ha baba.
Hadi hadi.
Baba reklamını yaptık ha.
Hadi bir kilo kıyma bedavaya ver.
Hadi. <laughs> Halı yıkamama.
He ya.
Halı yıkamama. Lan küçükken annemin halılarını böyle yıkamak için can atardım, sırf böyle yapmak için.
Ya.
Ağzını 5 metre kaplan gibi açtım burada. Wow. Tam sığdırmışlar, şuraya bakar mısın ya? İşte böyle şey, böyle simetri şeylerin hastasıyım.
Oo.
Şuranın temizliğine, şunun temizliğine bakar mısın?
Aa. İnsan izlerken içi açılıyor.
Ha.
Oğlum boyasını şeyle kaldırıyorlar lan.
Aa, rüzgarla baksana. Bir basınç vuruyor, bütün boya kalkıyor.
Ha.
Oh, tek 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 tek, baksana güzel döküldü.
Ana. Eliyle yapıyor.
Çok güzel bir şey benziyor, baksana slime gibi.
Hadi lan. O nasıl fırlatıyor lan?
Oğlum çok güzel kesiyor lan. Makineye bak. Bu arada iki tane yeni kanal açtık. Bilenler bilir. Bilmeyenlere de buradan duyurulur. O iki yeni kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına ve yorumlara iki kanalın linkini bıraktık. Zaten birisinde video yayınlanmaya başladı. Ve bilmeyenleriniz vardı belki de neden iki tane kanal açtığımız hakkında. Onun hakkında zaten bir video çekmiştik. Bu videodan sonra onu gidip izleyebilirsiniz.
Aşağıdan iki kanala abone ol. Kurban oldum. <laughs>
Ne lan bu? Ama yemek videolarını görünce de karnım acıkıyor ya.
Ya.
Canım çekti lan, bu ne harbiden? Of of of.
Bir tane benim için.
Vur.
Ay ben rahatlayınca konuşamıyorum ya. İnanır mısınız? Bu kadar mı fark eder?
Oraya nasıl bağladın lan öyle? <laughs>
<laughs> Videonun bir ilk başına baksınlar, bir de sonuna baksınlar, bak nasıl rahat.
Evet, başında böyle bir enerji patlaması yaşıyor.
Aynen.
İçinde böyle.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Vay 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 vay.
Haydi canım. Bu kadar mı fark eder?
<laughs> Bu kadar mı fark eder?
Aa, pantolonların bu yırtıkları böyle mi yapılıyormuş?
He.
Ben de sanıyorum ki şeyle yapıyorlar böyle. Hani jiletle çiziyorlar.
Ha sen iyi, sen yine ben en azından diyorum bir köpeğe parçalatıyorlar öyle veriyorlar sanıyorum.
Oh düzle.
Düzle düzle düzle.
Ama orayı böyle kusursuz yap ya. Böyle dümdüz yap orayı.
Aynen.
He?
İşte bu.
Oo, taşa bak.
Bir tane şaplatsana be.
<laughs>
Niye girdi?
Çok iyi lan harbiden öyle duruyor. Böyle şaplatmalı.
Böyle bir tane.
Ne güzel lan, bir sağ bir sola gidiyor. <laughs> Bir sağ bir sağ.
Öyle lan.
Bak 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 bak, hepsi nasıl eşit yapıyorsun sen abi ya. Harika bir şey. Ya bu eşit kesmesi? Bak milim yana kaymıyor, bak milim.
Niye böyle ki?
Bak şu ense kökünden o böyle sırt kısmındaki kuyruk sokum var ya, kuyruk sokumu.
He. He.
Oraya kadar rahatladım ya.
Harbi mi?
Bu kadar mı fark eder? <laughs> Bak bu video, bak bak bak. Size küçük bir örnek gösterdim. Videodan önce Musa, tamam mı? Bu videodan önce Musa video izledikten
He. Ah, gevşedim, rahatladım.
böyle. Şu an sizler de böylesiniz. Sizler de böylesiniz.
Evet.
Erik mi? Bak canımız çektirtiyorsun abi, yapma be. Oo. Of, en sevdiğim be. Cilt sökme.
He. Ben bunu bir yerden tanıyorum lan sanki.
Noodle şeyi.
He.
<laughs> Noodle'ların içine koyulan şeylerden.
Aynen.
Sen 40 yıllık dostunu görmüş. Ben bunu bir yerlerden tanıyorum lan sanki.
İşte bunları hastayım ya. Oh. Yap. Yap. Evet. Aa. Hayır.
Beni artık pres videoları artık eskisi kadar çok rahatlatmıyor. Yok, rahatlatıyormuş, vazgeçtim.
Ya.
Hadi canım.
Musluk.
Of cuk oturdu be.
Hadi hadi bir tane de vur.
He. Bu arada bir şey soracağım. Size en çok rahatlatan şeylerden birisi ne?
Ne?
Beni okulun olmaması.
Oo.
Sese bak.
Yeni açılıyor bak.
İşte. Her zaman hayatınızın bir parçası eksiktir. Yani bu kanala da senin abone olmaman gibi.
Hadi.
Sen yoksan bir kişi eksiyiz be. O kadar izliyorsun, abone ol be. Bir abone olmak çok mu zor be? Bir de beleşe be. Ücretsiz be. Tıklıyorsun abone oluyorsun be. 2 saniyeni be. Aşağıdan abone ol be. Yeter lan yeter! Abone oldun diye sayıyorum. Video devam edelim be. Soy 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 soy. Oh be, ben rahatladım he.
Oo, çok güzel. Ama kim düşünmüşse güzel düşünmüş. Yapma.
Hayır.
Abi neden her izlediğim zaman durduruyorum videoyu?
Ama nasıl esniyor?
Oo. Gözlerimi kırparken uyuyacağım diye çok korkuyorum. Ya kırptın ha gitti. Tamam lan gidiyor gidiyor.
Hayır.
Aa, maşallah güzel düşmüş lan.
Ha. Abimin düğününe hazırlanıyorumdur. <laughs> Kaki koko. Esneme artık, esneme, şu çeni buradan tutasım geliyor ya. Ama rahatlattı video be.
Aynen ha. Oo. Oo.
Oo ama abi keşke toz kaldırmasaydım be.
Yüzümüze geldi. <laughs> Aman aman.
<laughs>
Vay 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 vay. Kaybı kilo 5 lira. <laughs> Baba tıraş yedi ya. Nisan cevizi tıraş oluyor. <laughs> Borcumuz ne kadar?
Bu saç çok kadar rahatlayınca saçmalıyor.
Evet. Bu da bir şeyler yapıyor ama rahatlatmadı sanki.
<laughs> Bu da kendi çapında bir şeyler deniyor.
Evet evet. Oo bak.
Şöyle marangoz videolarını seviyorum ha. Yavaş yavaş sevmeye başladım.
Çok iyi. Çok iyi, yalan yok. Oğlum niye salak gibi gülüyorum? <laughs> Şapşal gibi gülüyorum kendi kendime, bilmiyorum neden.
Şimdi güzelce yapıştırayım da rahatlayalım gidelim be.
Hadi.
Oh. Baksana tam böyle cuk diye yapışıyor.
Oh. Evet.
Ah, mis gibi kuş gibi oldum. Kuş gibi pamuk gibi oldum be.
Evet.
Rahatladık mı rahatladık.
Aynen öyle.
Ya evet.
Rahatlatıcı videonun sonunda yine rahatladık.
Evet yine rahatladık yine rahatladık.
Yine rahatladık.
Bu serinin hakkını verdik.
Evet. Aşağıdan videoya like atıp kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sadece
Sadece güle güle. Bay bay. Yandan.